Bu gece de nöbetçiydik ve sabah nöbetten çıktık. Gördüğünüz gibi bu çamların altında ciğerlerimizi temizliyoruz. Çok şükür sürekli acilde çalıştığımız halde test yaptırdık. Negatif çıktı. Allah'a şükürler olsun. Ben bunu şuna bağlıyorum. E, nöbet çıkışlarında genellikle şehrin içerisindeki parklara giderek işte böyle çamların gölgesinde derin derin nefesler alarak sabahın o ilk saatlerinde nöbetten çıkar çıkmaz ciğerlerimizi temizlediğimizden bu Covit musibetine çok şükür bulaşmamamızı buna bağlıyorum. Ve ben herkese tavsiye ediyorum. Çok uzaklara gitmeye gerek yok. Şehrimizde, Bursa'mızda çok güzel parklar var. Mahalleler arasında küçücük parklar olduğu gibi işte efendim Kültür Park, onlar Mihraplı Park, şu an içerisinde bulunduğumuz Çamlıca Park, daha sonra Botanik Park gibi daha e, böyle büyük parklar bulunmakta. Ve bu parkların hepsinin içerisinde kiminde asırlık çınarlar bile biliyorsunuz. Bursa'nın İnkaya'daki çınardan sonra en yaşlı çınarı Kültür Park'ın içinde. Yaylı Çınar Dersim herhalde hatırladığım kadarıyla. Burada da ormanda gibiyim şu anda. Her taraf çam ağaçlarıyla kaplı. Herkese işte bunu tavsiye ediyorum. Yani en azından özellikle sabah saatlerinde bu parklara gidip çamların, asırlık ağaçların altında gezinip bir süre oturup derin derin nefesler almak. Bu arada da şimdi meditasyon olarak da düşünebilirsiniz. Tefekkür olarak da düşünebilirsiniz. Günlük düşüncelerden uzaklaşarak daha derin düşünmeyi herkese tavsiye ediyorum. Dinleyen arkadaşlara, izleyen arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum.